Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fikri Kereviz tepki izliyoruz.
Fermentasyon yöntemiyle geliştirilen Bebelac Go, bebeklerin dönüşü dostu.
Önceki videolarda da anlattığım gibi okul harçlığımı biriktirme hikayemi hatırlıyorsunuz. Bu sefer onun biraz daha sonrasını bilgisayar toplama hikayemden bahsedeceğim. O zamanlar artık para biriktirmeye çok alışmıştım. Elime ne geçerse kumbaraya atıyordum. Tam bilgisayarıma bir şeyler alacağım derken bir gün bilgisayarımın hiç açılmadığını gördüm. Neye uğradığımı şaşırdım. Çünkü çalışmaması için hiçbir sebep yoktu. Babama söylediğimde ise o kadar oyun indirirsen tabi bozulur demişti. Oyunlar bilgisayarı bozmaz. Tabii bunu gel de babama anlat. Babamın yeni bir bilgisayar almayacağını biliyordum ama yine bir şansımı deneyeyim dedim. Tabii haliyle başarısız oldum. O sırada biriktirdiğim okul harçlıklarımı bilgisayar toplamak için kullanayım dedim. Hepsini tek seferde alamazdım. O yüzden parça parça toplamak istiyordum. İnternette gezdim, bütün parçaları seçtim. Bayağı bir sabırsız biri olduğum için hemen bir parçaya sahip olmak istiyordum. Bunun için o zamanlar en ucuzu yani bilgisayar kasasını seçtim.
Hmm.
Yanlış hatırlamıyorsam o zamanlar yüz yirmi T L'ydi. En dandiklerinden birisini seçmiştim zaten içi önemli diyerek. Sonra başladım tekrar harçlık biriktirme serüvenine. Okula gidiyorum, aç kalıyorum, harçlığımı kenara koyuyorum. Biraz uzun sürdü tabii ama sonunda parayı toparlayabildim. Ailemin haberi yoktu bu kasayı alacağımdan. O yüzden direkt eve sipariş etmek geldi aklıma. Ayrıca internet sitelerinde mağazadan ziyade daha ucuza satılıyordu. Ben de mağazadan pahalıya alacağıma hemen alayım elim ulaşsın diye büyük bir sabırsızlıkla kasayı satın aldım. Çok mutlu olmuştum. Kendi başıma resmen bir bilgisayar toplayacaktım. Heyecanlı geçen günlerin ardından sonunda siparişim elime ulaştı. Kutu kapalıydı tabii. Bir belge imzaladım. Evimin içine aldım. Bizimkiler hemen sormaya başladı. Ne bu? Yine sen bir şey mi aldın diye. Anlattım. İşte harçlıklarımı biriktirip kasa aldım. Bundan sonra diğer parçalarını alacağım diye. Kasayı odama götürdüm. Kutuyu açmaz olaydım. Kasa bildiğin ikiye bölünmüş. Kargoda kırılmış. Neye uğradığımı şaşırdım resmen. O zamanlar ürünü iade etmek için kargoyu açıp kontrol etmeniz, sonra belgeyi imzalamanız gerekiyordu vesaire vesaire. Baktım olmuyor, mecburen kasayı babamın yanına götürdüm. Bana bir ton laf etti haliyle. Kendi başına iş yapıyorsun diye. Sonrasında çözüm olarak babam kasayı Japon yapıştırıcısı ile yapıştırdı. E, tabii bütün hevesim kaçmıştı. Kırık bir bilgisayar kasası kullanmak istemiyordum. Sonrasında ise moralim bozularak bilgisayar toplama maceramı en başında bitirdim. Hala içimde bir acıdır o. Keşke biraz daha bekleyip iyisinden alsaydım, mağazadan alsaydım vesaire. Sabırsızlık gerçekten kötü bir şey. Bugünlük bu kadardı dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şimdi başka video.
Oğlum çıkıyor musun? Oğlum geldin mi? Oğlum uyudun mu?
Bunu hiç sevmiyorum.
Hep aynısını yapıyorsun ya. Gitmeyeceğim dershaneye. İstemiyorum, istemiyorum.
Annem ise kızım.
O dershaneye gidilecek. Yoksa senden bir b**k olmaz. Tamam baba. Ekmekleri aldım, yirmi T L tuttu, paramı verin.
Tamam oğlum, akşam baban gelsin veririm paranı.
Ya verin paramı, verin. <laughs>
Hmm.
Oley be, en sevdiğim çizgi film başladı. Ne yapıyorsun oğlum? Çizgi film izliyorum baba. Kumandayı ver, haberler başlayacak.
Bunu hep yaşamışsınızdır.
Bugünlerde kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Üstelik ailem ders konusunda sürekli baskı yapıyor. Ama ben ders çalışmak istemiyorum. Ne yapmalıyım hocam?
Anladım. Sana hemen bir ders programı yazıyorum. Bir ay sonra tekrar gel yanıma, olur mu?
Ya Allah Allah.
Çok gıcıktır bu arkadaşı.
Ya niye sönüyorsun hemen? Çok çalıştım ya. Biraz telefona bakayım bari.
Ne yapıyorsun sen? Bak bak şuna bak. Biz de seni ders çalışıyor zannediyoruz. Yazıklar olsun. Bırak o telefonu, dersine bak, yoksa babana söylerim.
Puh.
Oğlum benim şu Facebook şifremi söylesene. Baba ben nereden bileyim? Oğlum sen koydun ya şifreyi. Nasıl bilmiyorsun? Unuttum baba ama şifreyi sana söylemiştim. Nasıl unutuyorsun ya? Sen o okulu boşa okumuşsun boşa. Öyle otur hiçbir işe yarama, tamam mı? Eşşoğlu eşek.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım sabır ver sabır. Allah Allah. La havle ve la kuvvet.
Anne İslam'a döndü.
Baba, bana bisiklet alalım mı? Olmaz. O kadar paramız yok. Alo. He tamam. Sordun mu? Ben o arabaya bir milyon T L veririm. Tamam tamam. Arabayı alınca zaten hafta sonu köye gidip ev yaptıracağım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Annem zengin.
Sıcak su, buhar derken atopik cildim iyice kuruyor ve kaşınmaya başlıyor.
Uyu artık.
Evet, devam ediyoruz.
Anne abim beni hep dövdü. Açım dedim yemek vermedi. Susadım dedim yerde tekmeledi. Kurtarın beni bundan. Karnım çok aç anne. <laughs>
Tabii yavrum, gezeceksiniz. Şimdi gezmezseniz ne zaman gezeceksiniz? Hep ders hep ders olur mu hiç?
Kanka ne kadar iyi bir annen var ya.
Ay yok yok, o beni beğenmez.
O sırada anne, e,
Nerede kaldın lan eşşoğlu eşek? Anca boş boş gez. Bir halta Yaradığın yok. Ya baba beni hep azarlıyorsun. Bugüne kadar hiç sordun mu oğlum nasılsın, ne yapmak istiyorsun, bir derdin sıkıntın var mı diye, ha? Bana bir çay koysana. Yeter lan yeter! Anne benim midem çok bulanıyor. Öyle aç karnına abur cubur yersen bulanır tabii. Abi ne yapıyorsun? Canım sıkıldı ya, biraz bilgisayara oturacağım. Anne abim bilgisayardan kalkmıyor.
Oğlum kalk bilgisayardan. Kardeşin oynasın.
Ya anne.
Kalk dedim.
Dört kere iki sekiz. Doğru. Dört kere dört kaç? Dört kere dört e, şey... La hadi sene. Kaç hafta oldu? Öğrenemedim mi hala? Sabahtan beri anlatıyorum. Öğrettim sana. Cevapla çabuk.
Oğlum hadi pazara gel, yardım et bana.
Ya of anne ya.
Hadi kalk, hızlıca alır geliriz. Evet evet ama bak benden duymuş olma. Hasibe'nin kızı kocaya kaçmış.
Canım oğlum, seninle gurur duyuyorum. Unutma ben her zaman arkandayım. Fikri Bey, Fikri Bey. Ürünü beğendiyseniz satın alma işlemlerine geçelim. Fikri Bey. Baba bu yaz tatile gidelim mi? Gideceğiz tabii.
Hayatta olmaz.
Hem de en güzel yere gideceğiz. Oley be. Baba tatil anlayışın köye gelmek mi? Nasıl özlemişim var ya. Anne çorbayı az koy dedim ya.
İçebildiğin kadarını iç işte.
Tamam ama sonra bitir diye kızma.
Hadi ya zıkkım lan. İşim gücüm var daha.
Bitirdim.
Oğlum bitirsene çorbanı. Onu bulamayan var. Yazık günah. Yokluk görmemişsiniz ki. Nereden bileceksiniz?
Hiç yemedim.
Anne abim beni çok kötü dövdü. Ben ona hiçbir şey yapmadım.
Ağlama oğlum ağlama. Akşam baban gelsin ona söyleyeceğim. Kıyamam sana.
Aynen hiçbir şey yapmamış.
Sonra ben de bir yumruk attım bayıldı. Senin canın bir şeye mi sıkkın? Aslında evet geçen... Ha bak Aslı dedin de aklıma geldi. Biz barıştık ha, dur anlatayım. Dün sabah telefonum çaldı, bir baktım yok, özledimler mi özledimler falan. Oh misafirlere görünmeden odama gelebildim.
Bebek bari.
Annem nerede kaldı ya? Acaba başına bir şey mi geldi? Ya yolda gasp edip dövüp bir kenarda bıraktılarsa? Yardımıma ihtiyacı varsa? Ya hastaneye götürüp ameliyata aldılarsa?
Oha.
Anne!
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Annem, canım annem. Anne ben pırasa yemeğini sevmiyorum ki ya.
Sen bunu çok seviyordun ama. Tadı çok güzelim. Bir dene.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Bu da yeni çıktı. Sen yemek seçmiyordun. Ne oldu? Her gün size ayrı yemek mi yapacağım? Oğlum sen daha yatmadın mı? Kalk çabuk yat. Gözüm görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babana söylerim.
Oğlum hadi git ekmek al.
Ya öf anne ya. Kardeşim gitsin, ben niye gidiyorum?
Tamam yavrum, ben giderim ekmek almaya. Hiç annem yoruldu mu, bir yeri ağrıyor mu diye düşünmeyin. Bana değer veren mi var zaten? Ne olacak? Ben giderim.
Anne tamam ağlama, ben giderim.
İşte anne sözü dinlemezsen böyle olur. İç şu çorbayı, iç. İlacını da iç, yat dinlen. Derslerinden de geri kalacaksın. Şu haline bak. Seni bir soğuk duşa sokayım da gör.
Anne hasta insana böyle davranılır mı ya?
Sus, cevap verme bana, kemiklerini kırarım.
Baba ayakkabım çok eskidi, yenisini alalım mı?
Bizim sizin yaşınızdayken böyle imkanlarımız yoktu. Biz bir ayakkabıyı üç sene giyerdik. Okula bile yırtık ayakkabıyla iki saat yürüyerek giderdik. Hem de aç karnına. Sen eve geldiğinde kaç çeşit yemek var sofrada? Biz yiyecek ekmek bulamazdık. Nankörsünüz nankör.
Abla benim kulaklığım nerede ya?
Ne bağırıyorsun ya? İyice babana benzemeye başladın. Onun gibi her şeye sinirleniyorsun.
Babama mı benziyorum?
Galiba çok sinir olduğum için.
Anne, babam bana bağırdı ya. İnanabiliyor musun? Kalbim çok kırıldı.
Ağlama kızım ağlama. Ben konuşurum babanla.
Oğlum hadi kalk, misafirlere hoş geldin de.
Bana ne ya?
Ağzına s**arım senin, çabuk içeri gel.
Oğlum babam
Gelmeyeceğim. Saçma sapan sorular soracaklar şimdi.
Gel çabuk, yoksa babana söylerim.
Anne bayram harçlıklarımı sana vermiştim. Onları geri versene.
Oğlum ben o parayla market alışverişi yaptım.
Ya o para benimdi ya, benimdi.
Bağırma be, yazıklar olsun, tamam.
hep böyle.
Baban geri koyar harçlığını, değil mi?
Yo.
Hoş geldiniz yavrum. O omzundaki kim?
Bizim oğlan ya. Gelmek istemedi de zorla getirdim.
Ya dolaptaki çikolatamı kim yedi?
Ben yedim oğlum. Canım çok çekmişti.
Ha anne sen yediysen problem yok ya. İstersen bakkala gideyim bir tane daha alayım. Vallahi kızmadım ki. Kardeşim yedi sandım o yüzden. Kapıyı kapatsanız olur mu? Siz bakınca stres oluyorum. Bağlayamıyorum. Kapatın da ayakkabımı bağlayayım lütfen. Lütfen.
Ay bu valiz de ne ağır ya. Yerinden kalkmıyor. Aa babaanne ne yapıyorsun?
Yerinizi hazırlamak için yastık yorgan hazırladım yavrum.
Babam gerçek.
Yatağınızı sereceğim.
Sorry. İzlemediğim. Tamam.
Amazon Prime Alışveriş Festivali sekiz on dört Ekim'de. yedi gün boyunca müthiş fırsat.
Geçenlerde